Bir vektörü belli bir sayıyla çarparken o vektörün her iki bileşeni de ayrı ayrı o sayıyla çarpılır. Burada eksi iki a sorulduğu için biz A vektörünün bileşenleri olan bir ve ikiyi eksi iki ile çarpacağız ikisinde. Şurada dağıtırsak eksi iki ve eksi dört. Şimdi bunu bakın e, şekil üzerinde gösterirsek hem A vektörünü hem de B vektörünü, pardon eksi iki A vektörünü, vektörün belli bir sayıyla çarpımı ne anlama geldiğini şekil olarak da daha iyi görebiliriz. A vektörü burada birden ikiye kadar, bir iki noktasına kadar giden bir vektördür. x bir, y iki şurası. A vektörü bu. Eksi iki A vektörü, bakın az önce bulmuştuk eksi iki A vektörde x eksi iki, y eksi dört, yani şurası. Burayı birleştirirsek, bakın burada şu görülüyor. Herhangi bir vektörü belli bir sayıyla çarptığımızda yön, e, doğrultusu değişmiyor. Yönü değişebiliyor. Eğer negatif sayıyla çarptıysak yönü değişir. Doğrultusu değişmez. Burada bakın eğer iki a'yı bul, e, bulmuş olsaydık iki a vektörü de ikiye dört. ikiye dört neresi olacak? Şurası olacaktı bakın ikiye dört. Burada yön değiş, yön değişmiyor ama e, vektörün boyunda bir değişiklik var. Buradaki sayı kadar. İki vektörün toplamı ve farkının ne olduğunu görelim. Analitik düzlemde bileşenleri A ve B olan bir e, A vektörü ile bileşenleri X ve Y olan bir B vektörü verilsin. Bu iki vektör toplanırken yapılması gereken şu: birinci bileşenleri toplayıp birinci bileşen olarak A ile X'i, ikinci bileşenleri toplayıp ikinci bileşen olarak yazacağız. Farkını alırken de aynı şekilde birinci bileşenden birinci bileşeni A'nın, birinci bileşeninden B'nin birinci bileşenini, A'nın ikinci bileşeninden B'nin ikinci bileşeni olan Y'yi çıkartıp e, vektörlerin farkını bulacağız. Örnek, iki tane vektör alalım. A vektörümüz bizim eksi bire dört olsun. B vektörümüz de beşe iki olsun. Bize A, B vektörlerinin toplamı sorulduğunda yapacağımız şu: birinci bileşenle birinci bileşeni, ikinci bileşenle ikinci bileşeni toplamak. İkisinin farkını alırken de Birinci vektörden ikinci vektörün bileşenlerini çıkarmak yapılacak olan iş. Eksi birden beş çıkarırsak eksi altı, dörtten iki çıkartırsak da iki. İkisinin farkı da böyle bir vektördür. Evet, bu örneğimizde bizden U V vektörü ile K vektörünün toplamı soruluyor. K vektörünün bileşenleri bir ve dört. U V vektörünün bileşenleri ise bulmamız lazım. Net olarak belli değil. Ama U V vektörünü oluşturan U ve V noktalarının bileşenleri belli. Daha önceden söylemiştik. Konum vektörünü bulurken ikinci noktadan birinci noktayı çıkartırız. Eksi ikiye beşten üç biri çıkartacağız. Fark aldığımızda eksi beş, dört bulunur. Bura U V vektörü. Bizden ne isteniyor? Bu iki vektörün toplamı isteniyor. O zaman şu şekilde alt alta toplarsak U V vektörü ile K vektörünün toplamlarını bulmuş oluruz. bir ile eksi beşi toplarsak eksi dört, dört ile dördü toplarsak sekiz. Bu sefer A ve B vektörlerinin toplamı ve e, farkları E bir ve E iki cinsinden verilmiş. Buradaki E bir X, X ekseni üzerindeki birim vektördü. Bu da bir sıfır vektörüydü. E iki ise Y ekseni yönündeki, Y ekseni üzerindeki birim vektördü. sıfır bir vektörüydü. Kısaca burası aslında şu şekilde yazılır. iki virgül üçtür A B vektörü. İkisinin toplamı. A vektörü ile eksi iki B vektörünün toplamı da, daha doğrusu A ile B'nin iki katının farkı da eksi bire eksi üç. Her zaman herhangi bir vektörde şöyle bir kural yazabiliriz. X virgül Y ise bu E bir, e, X çarpı E bir artı Y çarpı E iki şeklinde yazılabilir. Daha doğrusu E birin katsayısı birinci bileşen, E ikinin katsayısı ikinci bileşen. Şimdi burada A ve B vektörlerini soruluyor bize. Bunu normal iki bilinmeyeni bir denklem gibi düşündüğümüzde şuradan işaret değiştirirsek A'ları yok edebiliriz. Buranın da işaretini değiştireceğiz. Şurada A'lar birbirini götürür. üç B. Yalnız bu eksiden dolayı burası şu şekilde olacak. Oraya dikkat etmemiz lazım. Artı bir burası. Şurası artı üç. İkisinin toplamı da üç B vektörü üçe altı. Buradan B vektörü ne olur? Her ikisini de üçe bölersek bire iki. İkisinin toplamı zaten belliydi. A vektörü ile B vektörünün toplamı kaçtı? ikiye üçtü. A vektörünü bulmak için buradan B vektörünü çıkarmamız yeterlidir.
Farklarını alırsak da A vektörünü bulmuş oluruz. Hemen buradan A vektörünü şu şekilde yazabiliriz. ikiye eksi üç. E birin katsayısı birinci bileşen, E ikinin katsayısı ikinci bileşendir. Benzer şekilde B vektörü eksi dörde üçtür. Bizden istenen üç A artı B vektörünün uzunluğu soruluyor. A vektörünü üçte çarpacağız. A vektörü iki eksi üçtü. Buna B vektörünü ekleyeceğiz. B vektörü de eksi dörde üçtü. üçü dağıtırsak altı eksi dokuz. Bunları toplarsak ikiye eksi altı. Bu vektörün uzunluğu soruluyor. üç A artı B vektörünün uzunluğu soruluyor. Bir vektörün uzunluğu bulurken bileşenlerin karelerinin toplamının karekökünü alacağız. Buradan dört artı otuz altı kök kırk, o da dört çarpı on şeklinde düşünürsek iki kök ondur.